Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere Minecraft oynuyoruz. Evet. Minecraft! Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Ve böyle videonun devamı için kardeşim hemen like atıp kanalıma abone oldun mu? Evet, bakayım olmuşsun. Teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi madendeyim. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar, bu video çektiğim Minecraft videosu ama yani başlangıç videosu diyelim. Yani bu tarz videoların daha da çok geleceğine dair bir video. Sadece bir 5 dakikalık video yapacağım. Ve bu madende tam tamına bir saattir takılıyorum. Şuradan çıkıyor da aynen işaret bırakmışım. Ve yemeğimiz de az. Şöyle 5 dakikalık video çekerim veya 10 dakika 9 dakikalık. Arkadaşlar lütfen videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve tüm zillerin tümünü etkinleştirmeyi unutmayın ki diğer videolarımdan haberdar olun. Bu arada takipçilerime teşekkür ederim. 10 abone özel kafamı keltoş yaptım. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi burası da benim yeraltı evim. Şöyle gezdirmek isterim. Mesela şuradaki sandıklarımızda ne var? Şöyle şeyler var. Bir sürü diamond'ım var. Şu sandıkta. Bunlarda da aynen böyle diamond var. Crafting table var şurada. Şurası da yani boş bir oda. Buraya dedim şurası bana lazım olur diye ben hazırlık yaptım. Dedim şurası bana illa lazım olur. Bir kalsın şurada, lazım olursa ben içine şey yaparım, yani içine iş yaparım, koyarım. Şurada da bahçemiz var. Şöyle. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Video şey bu dünyaya ilk başladığımda bu arada gece oluyor. Bak şuradaki evi yap. Odun toplayıp şuradaki evi yaptım. Ve arkadaşlar orada bayağı bir zombi spawnlandığı için orayı terk ettim. Ve orayı terk edip gittim. Şuraya dedim geleyim. Burası hem deniz kıyısı. Deniz kıyılarında Minecraft'ta arkadaşlar deniz kıyılarında fazla canavar bulunmuyor. Anca %20 creeper, %10 creeper, %10, %50 boğulmuş var denizden zombi olarak. Evet arkadaşlar, şöyle gece olsun uyuyalım. Minecraft filmlerinin de gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Minecraft filmleri çekeceğim. Korku filmleri çekeceğim. Minecraft korku filmleri. Tabi bu dünyada çekmeyeceğim bu dünya. Yani bu dünyaya ben servetimi verdim ya. Bir sürü şey yaptım. Bir sürü diamond'ım var. Yemin ederim. Şu an bu oyunu 3 saattir oynuyorum ve şarjım 90, 100'lü ve 59'a kadar, şarjım 59 olana kadar oynamışım. Bayağı bir çok pis oynamışım. Aa bak mesela şurada bir zombicikimiz var ve akşam olduğundan onlar dışarı çıkabiliyor onlar. Aha, öldürdüm. Evet. Şimdi Şöyle evimize gidip uyuyalım. 1.13 sürümündeyim. Evet, uyuyalım. Arkadaşlar eğer bu videoya güzel bir like gelirse bu Minecraft'ın nasıl yüklendiğini de göstereceğim. Tabii öyle Play Store'den yüklemek yok. Play Store'den paralı yükleniyor. Tamam mı? Paralı yükleniyor. Ben o bir videomda, Diday videomda yanlışlıkla Minecraft'ı satın aldım demiştim. Aslında satın almadım ben. Yanlışlıkla dedim. Zombi etimizi, 12 tane zombi etimiz var aslında. Bize yaramıyor da bunlar. Ben yine de biriktiriyorum aslında. Minecraft'ta bana her şey değerli gözüküyor. Mesela gidelim şu evimize. Şu evi de göstereyim size mesela. Aha. Bu arada yağmur yağıyor dışarıda. Bayağı evet. Şu an saat kaç? Saat 10. Gecenin 10'u. Evet. Burası da benim ev. Bayağı bir boş yani bura. Şu sandıklarda hala eşyam var mı? Allah Allah, hepsini götürmüştüm diye hatırlıyorum. Dur. Oo, varmış var. Aynen aynen, şunları da al bak, şu kovayı al. Aslında şu köylüler, köylü yumurtalarını ben yaratıcı moddan almıştım. Lazım olur diye. Evet, şu tahtalar neyse kalsın yani bu. Eğer o yeraltı evini terk etmiş olursam bu eve gelirim. Tüm eşyalarımı. Yani mesela arkadaşlar o tahtadaki evde bayağı bir canavar olduğu için, yani yaratık spawnlandığı için ben buraya taşındım ve tüm eşyalarımı buraya taşıdım. Şöyle. Evet. Şu zombi etimizi şuraya koyalım. 14 tane zombi etimiz var. 3 tane. Aynen şu an ok yapabilirim aslında. Ok yapmak istiyorum. Aynen ben ok yapacağım. Ok nasıl yapılıyordu? 3 tane çubuk, 3 tane de ipten yapılıyordu. Eğer yanlış hatırlamazsam. Şöyle şu eşyalarımızı koyalım yerine. Şu oku da yapıp videoyu bitireyim artık yani. Zaten bakın yani ok değil yay pardon. Ve şu an bizim kaç tane, 6 tane okumuz var. Şöyle çubuk ipimizi alıyoruz. Crafting table'ımızı açıyoruz. Ve yayımızı yaptık. Gördüğünüz gibi elimde hoppa hoppa. Evet tamam, çok güzel oldu bu yay. Şimdi bu yayı şuraya koyacağım. Bayağı bir skeleton yani iskelet yaratığı bulur çıkarsa, spawnlanırsa onlardan da ok çıkıyor, bildiğiniz gibi yay çıkıyor. Yayını istemem de.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle Minecraft videolarının devamı için videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar bir de tüm bildirimleri açın ha, bak unutmayın. Tüm bildirimleri açın ki yeni Minecraft filmleri ve Minecraft videolarından haberdar olun. Hadi hadi hadi. Hadi zillerini açtın mı? Bakıyorum. Açmışsın, abone de olmuşsun kardeşim. Seviliyorsun. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bye bye.